Merhaba Tepecik İlkokulu ailesi. Bu akşam 3. sınıflarımız ile çevrimiçi oyunumuzu oynadık ve beraber soru çözdük. Ben şimdi sözü öğretmenimize bırakıyorum.
Şimdi resimde güzel bir hava var, görüyorsun. Hava güzel. Yani buna karlı değil. Burada kar yok bak. Kar yağmıyor. Şimdi mavi, yağmurlu. Yağmur var mı? Yağmur da yok. Hava güzel. Devam. Evet, evet. Gayet güzel. Çünkü yerde kar var. Aferin. Aferin. Devam. Uçurtma ne zaman uçurulur? Uçurtma. Rüzgarlı havalarda uçurtma uçurulur. Evet. Devam. Tuzağa düşenler olmuş. Bu soruda tuzak vardı. Tahmin ettiğim gibi oldu. Kolaymış.
İyi de çölde kar olmaz ki. Sarıyı seçen arkadaşlar. Sarıyı seçmiş. 4 kişi. Çölde kar olmaz. Maviyi seçmişler. Çölde yağmur olmaz. Çölde ne olur? Evet, çölde bulut olmaz. Cevap kırmızı. Çölde bulut olmaz. Kolaymış. Göktuğ liderliği bırakmıyorsun Göktuğ. Yalnız dikkat et, Melis geliyor bak. Soru zorlamış. Son soru geliyor.
Evet. Podyuma bakalım kim birinci olmuş? Evet. Göktuğ. Tebrik ediyoruz bu arkadaşı, arkadaşları daha doğrusu. Haftaya görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.
Evet çocuklar. Oyunumuz bitti. 3C sınıfından Mustafa Göktuğ Kement'i tebrik ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın.